Selamlar. Bugün sizlerle online bir reklamda karşıma çıkan ve beni gerçekten etkileyen tek bir cümlenin anatomisini inceleyeceğiz. Bu kadar basit görünen bir cümle nasıl bu kadar güçlü bir teklife dönüşebiliyor, değil mi? Gelin hep birlikte adım adım keşfedelim. İşte o meşhur cümle bu. Bütün olay bu tek cümlede dönüyor aslında. Şimdi amacımız kelime kelime ilerleyerek bu cümlenin parçalarının bir araya geldiğinde nasıl bu kadar etkili bir bütün oluşturduğunu çözmek. Bu pazarlama ve iletişimin gücünü gösteren harika bir örnek gerçekten. Tamamdır, hadi o zaman hemen dalalım konuya. Cümlenin en başından, yani her şeyin başladığı yerden başlayalım, sahneyi nasıl hazırladığına bir bakalım. Bakın, reklam bir saniye bile beklemiyor. Pat diye net ve aciliyet hissi veren bir eyleme çağrıyla açılışı yapıyor. Kayıtlar başladı. Bu kadar. Hedef kitleye hem konunun ne olduğunu hem de ne yapmaları gerektiğini anında söylüyor. Hiçbir belirsizliğe yer bırakmıyor. Peki bu ilk kancadan sonra ne geliyor? İşte şimdi cümlenin kalbine, yani potansiyel öğrenciye sunduğu asıl değere iniyoruz. Şu ifadeye bakın. A'dan Z'ye kadar tüm gramer konuları. Bu ne demek? Bu size eksiksiz tam bir kapsam vaat ediyor demek. Yani diyor ki merak etme, hiçbir konuyu atlamayacağız, hiçbir şey eksik kalmayacak. Bu öğrencinin aklındaki ilk ve en büyük soru işaretini gideriyor. Ama asıl zekice olan şey ne biliyor musunuz? Bu teorik vaadin hemen arkasından reklam çok somut, çok elle tutulur bir şeyle geliyor. Tam beş yüz özgün pratik soru. Bu sayı var ya, o soyut her şeyi öğreteceğiz sözünü alıp bir anda ölçülebilir gerçek bir değere dönüştürüyor.
İşte bu ikisi birleşince ortaya çıkan şeye bakın. Bir yanda kapsamlı teori, diğer yanda devasa bir pratik hacmi. Bu, karşı konulmaz bir değer algısı yaratmak için tasarlanmış. Size resmen şunu söylüyor: sadece her şeyi öğrenmekle kalmayacaksın, öğrendiklerinle ilgili tam bir usta olacaksın.
Ve şimdi geldik cümlenin final vuruşuna. Bence en zekice tasarlanmış kısmına. Reklamın asıl uzmanlık seviyesini masaya koyduğu yere.
Burada durup düşünelim. Neden fiilimsizler gibi spesifik, hatta biraz korkutucu bir gramer terimi kullanılıyor? Bu sadece bir özellik listelemek değil, çok daha fazlası. Bu ciddi, bu işe gerçekten kafa yoran öğrencilere bir selam çakmak gibi. Biz temelleri çoktan açtık, derinlere iniyoruz mesajı veriyor.
Aynı mantık fiil yönetimi için de geçerli. Bu, Rusça öğrenenlerin kabusudur bilirler. Reklam bu zorlu noktaya parmak basarak ne yapıyor? Anında bir güven ve itibar kazanıyor. Eğitmenin, öğrencinin çektiği gerçek sıkıntıları bildiğini gösteriyor. Adeta senin derdini biliyorum ve çaresi bende diyor.
Yani toparlarsak bu iki teknik terim aslında birer filtre. Eğer bu kelimeler sana bir şey ifade ediyorsa doğru yerdesin diyor. Bu sıradan bir kurs değil, bu bir uzmanlık programı olduğunun altını çiziyor ve diğerlerinden anında ayrışıyor.
Şimdiye kadar ne yaptık? Bütün parçaları tek tek ele aldık, değil mi? Ama asıl sihir bu parçaların bir araya gelerek oluşturduğu o büyük resimde. Gelin şimdi teklifi yeniden bir bütün olarak görelim ve o etkiyi hissedelim.
Bakın, hikaye nasıl kuruluyor. Önce kanca, kayıtlar başladı. Hemen ardından kapsam, tüm konuları işliyoruz. Sonra kanıt olarak hacim, beş yüz soru var ve zirvede derinlik, en zor kısımlarda bile ustalaşacağız. Bu genel bir duyurudan başlayıp sizi uzmanlık seviyesine taşıyan mükemmel bir anlatı.
Sonuç ne? Bu kesinlikle rastgele bir özellik listesi değil. Hayır. Bu, baştan sona düşünülmüş stratejik bir argüman. Her kelime kursun değerini kanıtlamak için bilinçli olarak oraya konulmuş.
Ve son olarak aklımızda şu soruyla sizi bırakayım. Bu kadar karmaşık bir konu bile tek bir cümleye sığdırılabiliyorsa bizim anlatmak istediklerimiz için gerçekten ne kadar çok kelimeye ihtiyacımız var. Bu alanınız ne olursa olsun öz ve stratejik iletişimin ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtı değil de ne? Bir sonraki analizde görüşmek üzere.